Falan eleştirmek olacak iş değil. Yani adam en çok oynayan oyuncular mı Beşiktaş tarihinde?
Ekranda bir grafik var. Bu çok değerli değil mi? Mehmet Özdilek 472 maç. İbrahim Üzülmez 377 maç. Necip Uysal 336 maç. Geride bıraktığı isimler Recep Çetin, Rıza Çalımbay, İbrahim Toraman, Gökhan Keskin, Sergen Yalçın, Tayfur Havutçu, Oğuzhan Atiba. Artı çalıştığı teknik adamlara bakalım. Bu kadar maç.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam, bekleyelim.
Bu çok güzel sayfa.
Tamam.
Ben Rıza Çalımbay derdim sorsaydın ama sonradan hesapladım.
Ben de öyle derdim.
Avrupa Kupalarında Beşiktaş çok talihsizdi o. Malmöler falan filan, Ogzerler. Rıza Çalımbay'ın en iyi olduğu dönemde takım kaptanı, 11'in değişilmez oyuncusu. Bir tek 86-87'de Beşiktaş işte ilk turda Dinamo Tiran'ı eledi. Sonra Güney Kıbrıs Rum kesimi takımı çıktı Apoel. Gelmediler. İlk maç Türkiye'deydi. Beşiktaş sonra çeyrek finalde Dinamo Kiev'le oynadı. İşte uzay takımı diye o zaman tabir edilen Lobanovski'nin. Başka tur geçmişliği bir tane daha vardı arada. Ama bu kura şanssızlığı da çok acayip. Yani Rıza Çalımbay şurada geride kaldıysa o Freddy Krueger gibi eller kura çektiği için ben sana onu söyleyeyim yani. Mesela 15 yıl sonra katılıyorsun. Aston Villa çıkıyor. Aston Villa 82 Şampiyon Kupası şampiyonu. 82-83 sana çıkıyor.
Ajax maçı da var değil mi? Ajax maçı da vardı. Ajax.
Ya bak Panenka oynadı Beşiktaş'a karşı. Panenka penaltısı var ya.
Evet.
Ben gittim maça Beşiktaş Rapid Wien. Gördüm Panenka'yı yani. Panenka'yı izledim yani. Hani böyle Panenka penaltısı. Panenka'nın kendisini gördüm ben yani maçta. O Rapid Wien çıkıyor mesela falan filan. Rıza Çalımbay o yüzden. Mehmet Özdilek sonra o Avrupa Kupalarında da tur geçmeye başlayan Beşiktaş'ta da oynadı. İşte John Benjamin Toshack dönemi. Şampiyon Ligi'ne katılma. Şampiyon Ligi'nde daha çok maç var. Necip'in de bu kadar oynamasının sebebi bir kere Necip hep Avrupa Kupalarının rota. Mesela Necip'in bak gerçekten kendi mevkisinde, asıl orijinal mevkisi defans orta sahada çok iyi oynadığı bir maç var. Nwakaeme o takımda oynuyordu o zaman. Apoel Berşava maçı. Müthiş bir performanstı. Ben gol atmasındansa öyle oynayan ön liberoyu tercih ederim.
Necip'in
Taylan'ın bu Rize maçı ve Taylan'ın bu sezon oynadığı gibi o maçta oynadı. Taylan Antalya'nın bu sezon genelinde oynadığı gibi oynadı o maçta Necip Uysal.
evet.
Yani Necip sağ bek oynarken stoper oynarken hata yapak. Sağ bek oynarken hiç eleştirmem. Hep söyledim. Oynatanı eleştiririm.
Kaç kez sağ bek oynamıştır kariyerinde?
Stoper oynatırken neyse.
Kaç kez oynamıştır sağ bek?
15-20 kezden fazla oynamıştır ya. Ya sezon başı biz.
Var, hangi mevkide kaç maç çıkarttı o da var.
Bakalım. Bilic de oynattı sağ bek birkaç maç.
Defansif orta saha.
50 maç sağ bek oynamış. Of ya. Yazık çocuğa.
Defansif orta saha 176, stoper 60. Sağ bek 50, merkez orta saha 39.
Merkez orta saha ön libero nasıl yaptınız?
Ya o şey var yani, o istatistikler var.
İstatistikten öyle çıktı diyorsun. Hayır yakaladım o yüzden.
Tabii tabii. <laughs> Orta sahanın sağ iki de sol beki var.
Bir maç var. Bak. Mesela Tottenham maçı var İstanbul'da oynanan.
Hı hı.
4-4-2 oynadı Beşiktaş. Mustafa Pektemek Demba Ba olabilir. İleri ikili. Demba Ba kesin var. Mustafa Pektemek ya da Cenk Tosun. Mustafa Pektemek'tir. Bilic hoca tabii Mustafa Pektemek'i oynatmıştır. Cenk'i değil. O maçta mesela Sosa Necip 4-4-2. Yani onu merkez orta saha mı saydınız, defansif orta saha mı?
Hı. Biz öyle tek tek bütün maçları 336 maç saymadık.
Ha tamam peki.
Bazı sitelerden aldık.
Vallahi ben şunu hatırlıyorum.
Slaven Bilic dedi ki
Hı.
ben Necip'i sağ bek oynatacağım. Dedim ki çocuğa bu kötülüğü yapma. Ali dedi kimi sağ bek oynatayım? Beni oynat, beni gömsünler kısa. Şu çocuğa şunu yapmayın dedim.
Ama çözüm önerisi lazım.
Bak gör dedi bu maç asist yapacak. Gerçekten o maç asist yaptı. Sonra böyle gitti ve alnından öptü Necip'i, hatırlıyor musun? Hatta kendini öptürdü falan Slaven Bilic.
Evet, hatırlıyorum.
Çok komik sahnelerdi. Bak oyuncu mevkisi değiştirme falan bunlar tamam. Ama şöyledir bu iş. Defansif orta saha mecburiyetten stoper olur. Fabinho.
Hı.
Yani defansif orta saha sağ bek. O zaman sen sürekli sağ bek arar durursun. Bu maçta Beşiktaş'ın en önemli tanesi Rosya ve birçok Beşiktaş taraftarı. Maç bitti 15-20 dakika sonra. Bu Rosya'nın bonservisi kaç para acaba? Bir Rosya kaç para kardeşim diye baktı herkes. Çok iyi sağ bek performans. Haftalardır. Geldiğinden beri.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Özellikle bu maçta.